BRICS ülkeleri Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli paralarla ticaret yapma düşüncesi etrafında şekillenmiştir. Bu açıklama BRICS ülkeleri İş Geliştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Vladimir Gorbanovski'den geldi. İstanbul'da düzenlenen dokuzuncu Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nde konuşan Gorbanovski, Haydar Hoca'nın kapitalizmdeki haksız kazanç sistemine son verdiğini söyledi.
İstanbul Grand Cevahir Kongre Merkezi'nde düzenlenen dokuzuncu Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'ne dünyanın dört bir yanından bilim adamı katıldı. O isimlerden biri de BRICS Ülkeleri İş Geliştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Vladimir Gorbanovski'ydi.
Безусловно, занимает Хайдар Баш.
Konuşmasına, bu önemli kongreye davet edildiğim için teşekkür ederek sizleri BRICS ülkelerinin İş Geliştirme Başkanlığı adına selamlıyorum diyerek başlayan Gorbanovski, BRICS ülkelerinin kurumları farklı farklı siyasi, iktisadi ve diğer sahalarda başarılı oldular ve strateji işbirliğini kurmayı ve dostane ilişkileri tahkim etmeyi başardılar. Bizim BRICS ülkelerinin birleşmiş merkezi hızla gelişmekte ve ortak faaliyetlerin istikametlerini keşfetmektedir, dedi.
Баш. Одним из ключевых положений предложенной им модели,
Gorbanovski, A B D'nin bu durumdan duyduğu rahatsızlığı da şu sözlerle ortaya koydu.
Dünyadaki tek kutup olmak için çabalayan Amerika Birleşik Devletleri bu vaziyete razı olmayarak bütün dünyada savaş ve çatışmaları kışkırtıyor ve dünyada ekonomik krizinin çıkmasına neden oluyor. A B D bugün en büyük borca sahip olan ülke olmasına rağmen I M F'nin başka devletlere empoze ettiği tüm tedbirlerden kaçıyor ve askeri bütçesinin azalmasına ve vergilerinin artmasına izin vermiyor. Washington yönetimi kendi milli parasını sınırsız ölçüde basarak diğer ülkelerin servetlerini elde etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'nun sınırlarını değiştirmek istiyor. İran'a ve Venezuela'ya baskı yapıyor. Aynı şekilde Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da ve Suriye'de savaşı kışkırtmaktadır. Bütün yasalar Amerika Birleşik Devletleri'nin finans oligarşisinin önündeki engellerinin kaldırılması için çıkarılıyor.
который предлагает либеральная экономическая теория.
Dikkat ederseniz yeraltı kaynakları açısından en zengin olan ülke insanlarının en fakir olduklarını görürsünüz. Dünya özelleştirme adı altında ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının yabancı global şirketlere devredildiğini seyretmiştir. Aynı şeyi başlarda bizler için de uyguladılar, diyen Vladimir Gorbanovski, sorunu biliyorduk ama çözüm noktasında sıkıntılarımız vardı. Aradığımız çözümü Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelinde bulduk, dedi.
Bir şeylerin yanlış gittiğini biliyorduk, görüyorduk ama yanlışın karşısına neyi koyacaktık? Bu noktada dünya insanlığına sunacağımız sistemli bir düşüncemiz yoktu. A B D'nin temsil ettiği emperyalist kapitalizmle nasıl savaşacaktık?
Doğrusunu söylemek gerekiyorsa dünya bunu tam manasıyla bilmiyordu. Amerika Birleşik Devletleri gücünü kapitalizmden, kapitalizm de gücünü parasından alıyor ve haksız kazanç elde ediyordu. Haksız kazancı ortadan kaldıracak, sömürü aracı olmayacak bir para tanımına tüm dünyanın ihtiyacı vardı. BRICS ülkeleri olarak bizim şansımız iki bin beşte Milli Ekonomi Modeli'yle tanışmış olmamızdır. İlk defa iki bin beş yılında Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nde Profesör Doktor Haydar Baş parayı emek ve üretimin karşılığı olarak tanımlıyordu. Ayrıca dünya ilk defa Haydar Baş'ın milli paralarla ticaret yapma fikriyle tanıştı. Bu çok önemliydi. Zira milli paralar devreye girdiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin kağıttan imparatorluğu yıkılacaktı. Haydar Baş sistemi yaşanılabilir bir dünyanın yeniden şekillenmesinde çok büyük bir rol üstlenmiştir. BRICS ülkeleri Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli paralarla ticaret yapma düşüncesi etrafında şekillenmiştir. Kendilerini yeniden tanımak istiyordum. Nasip bugüneymiş. BRICS ülkeleri adına kendilerini selamlıyorum.